Yeni yargı analizime hoş geldiniz. Bu videoda Ceylin'in dernek ile var olan sürpriz bağlantısını, Parla'yı bekleyen büyük tehlikeyi ve diğer tüm detayları konuşmaya çalışacağız. Hiç uzatmadan haydi başlayalım. Çınar'ı izledikten sonra Ceylin'in de dernekle bir bağlantısı olduğunu öğrendik. Kendisine dernek adı veren köklü oluşum beklenmedik şekilde herkesi köşeye sıkıştırdı. Bu derece kapsamlı bir yapılanma olduğuna göre Mesut Kürşat gibi figürlerden daha çok muhakkak gizli tutulan bir üst aklın diziye dahil olacağını düşünüyorum. Derneği asıl kuran ve yöneten patron ayarında bir isim her an hikayeye dahil olabilir. Hatta Ilgaz'dan duyduğumuz İclal'in baktığı bir dava yüzünden babasını öldürdüler. Dosyayı bana verdiler, ben de katil elimden kaçırdım. Hala daha bulunamadı. Bilgisi derneğin kurucusuyla bağlantılı çıkabilir. Zamanında İclal'i durdurmak pahasına babasını öldürmekle Yiğit davasını çözecek tanık Mustafa'yı öldürmek arasında yöntem bakımından az çok benzerlikler bulunuyor. Şimdilik bu tahminin bir kenara dursun. Çınar'ın yarasından nemalanan derneğin Ceylin'e karşı nasıl bir kozu olabileceğini konuşalım. Derneğin prensibi kabaca önce size iyilik yaparız sonra sizi kullanırız metodundan ibaret. Bu durumda Ceylin'in zaafını bulmamız gerekiyor. Maziye döndüğümüzde babası Zafer'in yokluğunda oluşan maddi problemin var olduğunu biliyoruz. Derneğin tam da burada devreye girme ihtimali var. Fakat bu yönde bir senaryo işlenirse birinci sezondaki Metin İnci vakasına benzer bir durum ortaya çıkar ve böylelikle de hikaye tekrara düşer. Bu yüzden bu ihtimale pek sıcak bakmıyorum. Ceylin'in bir diğer zaafına gelelim. O da kızı Mercan. Kızı kaybolduğu zaman tıpkı şimdinin Çınar'ı gibi bir çare dolaştığı için yolu dernekle kesişmiş olabilir. Ama bu tezi de Mercan'ın kaybolmasıyla ilgili umut etmekten başka hiçbir dayanakları olmadığını çok net gördüğümüz için, yani yaşadığına dair hiçbir kanıt bulunmadığı için derneğin burada devreye girmesi de olası durmuyor. Fark ettiyseniz iki örneğimde de Ceylin'in dışında ailesinden örnekler verdim. Fakat bence Ceylin gibi dominant bir karakter ancak kendine has özellikleri sayesinde kendi başını yakabilir. Malum kendisi delil bulma, yok etme başta olmak üzere her türlü illegal işleri itinayla başarmakta. Bu sebeple Ceylin'in geçmişi için pek de aydınlık olmadığını tahmin etmek yanlış olmaz. Her seferinde işin içinden çıkamadığı davalar olmuş ve dernek tarafından el atılmış olabilir. Resmi sayfada paylaşılan gizlenen gerçekler açıklaması da Ceylin'in geçmişine dair bir gönderme niteliği taşıyor olabilir. Yani sonuç olarak ben Ceylin'in dernekle her ne sıkıntısı varsa bunun doğrudan mesleğini kaybetme tehlikesiyle örtüşeceğini tahmin ediyorum. Derneğin tabiri caizse Çınar ve Ceylin'den sonraki emir eri olan Dilan'a gelelim. Çınar'ın uyarısını dikkate almayan Dilan, Mustafa'nın zehirlenmesine sebep oldu. Çınar'ın yakalanıp sorguya alınacağı vakit Dilan ile karşılaşması bekleniyor. Bu ikili için her şey yeniden başlıyor diyebiliriz. Çünkü yargılanacakları davadan mağdur olarak beraat edecekleri kuvvetle muhtemel. Birbirlerine karşı duygusal bir bağ besleyecekleri ve önlerinin açık olduğu da öngörülüyor ki zaten hazır Parla'ya da zengin koca bulmuşken. İlk dosyasını alan Parla, Canberk Arslı ile tanıştı. Dikkat çeken detay ise Canberk'in Parla'ya iltifatta bulunması, daha da vahimi Parla'nın bu iltifata sıcak karşılık vermesi oldu. Evlilik sözleşmesi bulunan varlıklı çift, aldatmaya odaklı bir davanın içinde.
Ve erkek tarafının avukatı olan Parla, Canberk'in ilk izleniminden anladığım kadarıyla haksız tarafı savunacak. İşin enteresan kısmı ise davayı Parla'nın kazanması ve Canberk'in çapkın ama varlıklı halleri yüzünden etkilenmesi. Hatta bir ilişki boyutu da söz konusu. Canberk'i oynayan oyuncunun hemen Zümrüt'ün altından kadroya direkt dahil olması da sıradan bir adam olmadığı ve uzun bir hikayesi olduğunu gösteriyor. Çınar ile Parla'yı da ayrı taraflara dağıttığımıza göre ailesi gittikçe eksilen Aylin'e gelelim. Parla'dan sonra bir darbede Osman'dan geldi. Osman, Zümrüt'ün servetinden çabucak etkilendi ve teklifinin gecesinde boşanmak istediğini söyledi. Osman'ın istediği gerçekleşecek ama kendisini bekleyen hüsran dolu yoldan habersiz. Zümrüt gerçekten de Osman'a karşı çok samimi. Onun için kötü planlarının olmadığı açıkça görülüyor. Hele ki kendisini Aylin'e, daha da önemlisi ailesine tercih ettiğini gördüğü zaman tüm kapılarını Osman'a gerçekten de açacaktır. Lakin Zümrüt hemen oldu bittiye getirmeyecek, Osman ile birlikteliğini Aylin'in gözüne sokacak. Aylin Zümrüt'ün kasıtlı gösterişi sayesinde hayal kırıklığına uğrayacak. Osman'ı bekleyen hazin son ise Zümrüt'ün servetinde yatıyor. Elbette ki bu çifti masal gibi sonsuza dek mutlu yaşadılar tarzında bir sonuç beklemiyor. Zümrüt'ün aslında legal olmayan yollar sonucunda zengin olduğu ortaya çıkacak ve ikisini de züğürt bir dönem bekleyecek. Finale doğru adım adım yaklaşırken Ceylin'in yeni ev, yeni meşgale hayalleri yavaş yavaş gerçekliğe kavuşacak. Ve ben yargının mutlu sona hazırlandığını, üç sezon boyunca yaşanan belayı, musibeti final bölümündeki mutlulukla taçlandıracaklarını düşünüyorum. Bir yargı analizimin daha sonuna geldik. Sizlerin de görüşlerini yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.